Hadi hadi.
İki değil, delikanlı gibi bütün eller geliyor.
Tamam hadi. Sadece 1 santim.
8 kişiyle bilek güreşi yaptım yalnız. Kolum ağrıyor ona göre.
Evet. <laughs> Hadi şu kadar kıpırdat hadi. Az bir şey.
Ne kadar?
Az bir şey. 3-4 santim aşağı indir yeter.
Sen de aynı şekilde. Sen de aynı şekilde.
Kıpırdat sadece.
Bak çok iyi yapıyor.
Hadi.
Gücümüz aynı dengede.
Hadi sen iki el ol.
He?
İki elle yap hadi.
Sen de iki ol, fark etmez yani.
Hadi hadi hadi. Erkeklik yapma bana hadi.
Bak gücümüz aynı, bak gücümüz aynı.
Hadi erkeklik yapma hadi.
<laughs> Dur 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 yerime. Dur. Bir yerime girdim. Orta kıyı var ya 10 kiloluk şey.
Ne yapıyorsun?
Yendim, bütün herkes izledi.
Daha yere vurmadı. Kendin bıraktın.
O ne abi?
Yere koymadı ki oğlum bileği.
Ya gel ya gel.
<laughs>
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ver.
Kimse yenemiyor beni.
Ver ver hadi.
Uf, şuram ağrıdı. Şuramı bir çarptım var ya.
Siktim belanı. Daha ne istiyorsun amına koyayım?
Kolum ağrıdı.